İzâ kâne leyletü nısfı min Şaban, Hazreti Ali'nin rivayet ettiği hadis-i şerif, Şaban ayının on beşi olduğu zaman kumu leylaha, gecesini ayakta geçirin. Yani tabi Ayşe annemizin rivayet ettiği başka bir hadis-i şerifte Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uyumadığı hiçbir gece yoktur. Hani ne kadar faziletli bir gece olursa olsun çok azıcık da olsa uyurdu. Hani uyuyamazsak veya uyur, uyuyacağız sonra kalkamayacağız hiç yoktan. Şöyle bir beş on dakikada olsun. Evet. Tabii başımızda biri de nöbet tutsun, sonra uyuyakalırız. Hepten evet nefse uyarız. Geceyi faziletini kaçırırız. Evet. Kumu leyla leyalaha leyla. Evet, gecesini ayakta geçirin. Yani ibadetle geçirin. Ve sumu neharaha, gündüzünü oruçlu geçirin. Fe innallahu teala yenzilu fiha, çünkü Allah Teala o gecede iner. Li gurubi şemsi, güneşin batmasıyla birlikte iner. Yani akşam ezanı okunur okunmaz Mevla Teala olağanüstü bir durum olaraktan rahmetini tecelli ediyor. İlâ semât dünya feyekûlü elâ müstağfirun li feğfire lehu. Benden af dileyen yok mu? Onu affedeyim. Elâ müsterzikun ferzikahu. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Elâ mübtelen feafiyehu. Başında sıkıntısı, belası, derdi, musibeti olan yok mu? Ona afiyet vereyim. Elâ keza, elâ keza hatta yetlu'al fecr, hatta fecir doğana kadar buyurdu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu